Rehber devam ediyor. Az önce manzara ekranlarınıza geldi. Aslında tam ben buradan görüyorum. Siz göremiyorsunuz. Tarsus'ta şelale manzaralı harika bir ortamdayız. Çok eski bir dostum Mehmet benim. Eskiden Mehmet diyordum, artık Mehmet Bey diyeyim. Meclis üyesi oldu.
Eyvallah.
Hayırlı olsun kardeşim.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim dostum. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Kilo vermiş miyim Mehmet?
Ben zaten ilk gördüğümde bunu söyledim. Sen nasıl böyle kilo verdin? Müthiş bir kilo vermişsin.
Abi bunu bana sosyal medyada da çok söylüyor. Bak ben sana söyleyeyim. Burada paylaşayım. Yani çok sorduğunuz için söylüyorum. Güzel bir kahvaltı yapıyorum. Sıfıra yakın ekmek, kesin bir haşlanmış yumurta, beyaz peynir, domates ve mutlaka zeytinyağı. Sonra bir öğün yiyorum. İstediğim gibi kadar yiyorum ama akşam altıdan sonra saydan bir şey yemiyorum. Sadece meyve. Ben iyi bir tatlıcıyımdır. Dünya tatlısını önüme getirseler yerim. Ama havalar ısındığı zaman ben kışın da yiyorum ama ben dondurma yiyorum ama doğal dondurma yiyorum. Yani doğal olacak. Şimdi Tarsus'un da en meşhur dondurması sensin mucidi galiba.
Evet. Biz şimdi ben yirmi beş yıldır işletiyorum bu Tarsus Şelalesi'nin içindeki çay bahçesini ve biz Tarsus'ta küçüklüğümüzde bisiklette, motosiklette satılan limon dondurmasını biz bunu bu alanda satıp meşhur ettik.
Nedir bu?
Bu ve yirmi beş yıldır Tarsus'ta en çok tüketilen limon dondurması bu ve meşhurdur. Tamamen doğal, natürel, dediğiniz gibi hani en doğal limon dondurması burada.
Yani ben sana söyleyeyim o zaman. Sorbe galiba.
Evet.
İyi su, limon, dikenli limon, şeker, salep, salep efendim şunu da size söyleyeyim.
Dikenli limon. Evet. Ve salep. Orijinal salep.
Orijinal salep ne kadar olursa olsun yerli salep çok pahalı olduğundan gerçek kıvamı tutturacak, kıvamı tutacak kadar yerli salepten sonra ithal salep kullanılmak zorunda. Yerli dondurmayla salep yaparsa dondurmacılar dondurmayı satamaz. Çünkü bir top dondurmayı yüz elli liradan yüz liradan vermesi lazım. Kaç lira bir top dondurma?
Bir, şimdi bir top dondurma otuz T L burada.
otuz lira.
Ve en uygun da biz satarız. Çünkü natürel ve maliyet bağlı biliyorsunuz. Hem işçi maliyetleri hem malzemenin maliyetleri biliyorsunuz. Salepin kilosunu siz de çok iyi bilirsiniz. otuz liraya bir top veriyoruz. Orta boyu kırk lira, büyük boyu da elli lira. Ve porsiyon olarak tabakta sunduğumuzda da yüz T L'ye veriyoruz.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Çekimin bitmesini bekliyorum.
Evet.
Limonlu dondurma yemek için benim favorilerimdendir. Dondurma yeşil elma, dikenli incir.
Evet.
Bunlar bayıldığım dondurmalardır.
Evet.
Bir kilo alayım lütfen, gerisini ben halledeyim.
Hemen
Bir kilo. Şimdi dondurmada, şöyle mikrofonu bana doğru tutar mısın?
ben sunuculuk yapıyorum şimdi.
Evet. Şimdi dondurmada en önemli olaylar dondurmanın kalitesidir ama külahın lezzeti önemlidir. Bir, bak şöyle. Külah taze olacak.
Evet.
Çıtır çıtır olacak. Yani dondurmayı dibine geldiğiniz zaman efendim, külah güzel olursa dondurmanın sonuna doğru dondurmayla külahın lezzetini alırsınız. Dünyanın en iyi dondurmasını yapın. Kötü külah kullanırsanız dondurmanın son aşamasında külah bütün lezzeti bozacağı için baştaki bütün emek boşa gider.
Evet.
Şimdi Bunlar böyle küçük gibi gözükür, boy boydur ama usta bu işi bilir.
Evet.
Şöyle bak yapacaksın. Önce şöyle bir toplayacaksın bak. Şöyle bir toplayacaksın.
Evet.
Önler dolu duracak.
Evet, yuvarlak.
Toplayacaksın. Epey olmuş ben dondurma doldurmayalı ama.
Evet. Ama işi bilmek de böyle bir şey.
Bak bu ideal bir top, doğru mu? Yaklaşık otuz gram otuz beş gram.
Ya biraz daha koyabilirsiniz hani hadi müşteri, müşterimize.
Hadi biraz daha koyayım.
Evet, şu anda.
Biraz daha ver.
Evet, şu an otuz liralık dondurmamız bu.
Şimdi bu dondurmada genelde şunu sorarlar. Sos var mı? Üzerine fındık fıstık var mı? Çikolata sosu var mı?
Evet.
Efendim iyi ete, taze balığa sos ayıp örter. Bak sos ayıp örter.
Evet, evet. Çok doğru, çok doğru.
Yani etin güvenmiyorsan etini yaparken ne yaparsın? Soslu yaparsın. Balığına güvenmiyorsan balığı marine edersin, soslu yaparsın. Dondurmana güvenmiyorsan alırsın dondurmayı çikolataya batırırsın, fındığa batırırsın, şekere batırırsın, verirsin. Ama gerçek dondurmaya hiçbir şey konmaz. Gerçek dondurma hasta etmez. Gerçek dondurma kışında rahatlıkla yenir.
Ve bu şekilde natürel.
Doğal olacak. otuz lira. Vereyim mi? Maraş. Allah afiyet olsun. Dostum onun dışında tabii limonatan yine aynı şekilde dikenli limondan mı?
Tabii yine aynı şekilde yine hazırlanırız dikenli limondan. Bunlara ayrıca limon kabukları da araya konur. Bunu hisseder müşterilerimiz. Aynı zamanda kumda kahve, milkshake çeşitleri, yine Tarsus'umuza özel fındık lahmacunumuz, aynı zamanda humus çeşitlerimiz yine Tarsus'ta biliyorsunuz. Pastırmalı, tereyağlı humuslarımız, tantuni. Yani velhasıl Tarsus'a geldiğimizde, şelaleye girdiğimizde buranın bütün yöresel tadlarını buradan alıp gidersiniz.
Dostum teşekkür ediyorum. Şimdi bir yandan da saate bakıyor çaktırmadan.
Evet.
İkide meclis toplantısı var.
Evet.
Dükkan bana emanet. Ben oturur dondurmamı hazırlar hazırlar yerim.
Bugün sana emanet burası. Biz de mecliste toplantıya.
Peki o zaman biz şimdi şırdan sever misin?
Severim tabii. Tarsuslu olup severim.
Mumbar. Peki kelle paça?
Yenmez mi?
Gidelim mi Adana'ya bizim dostumuzun yanına? He?
Meclis toplantısından sonra burada bekle. Dondurmaları bitirsen.
Orada bir gidelim, bir şırdana gidelim ya.
Gelince de Adana'ya gidelim.
Şöyle bir Hüseyin abi sen de sever.